Merhaba araştıran insanlar. Eminim birçoğunuzun yakından bildiği Hz. Süleyman'ın tılsımlı yüzüğü hakkındaki efsaneyi paylaşacağımız bir video ile sizlerle beraberiz. Bundan binlerce sene önce yeryüzünün büyülü devirlerinde insanoğlu henüz üçüncü gözünü kaybetmemişken efsanevi bir kral peygamber yeryüzünün ve gökyüzünün efendisi olmuştu. Cinlere, insanlara ve hayvanlara hükmeden bu kral Peygamber Hazreti Süleyman'dı ve yetkisinin kaynağı olduğu sanılan güçlü bir mühür yüzük taşıdığı söyleniyordu. Fakat bir gün bu muhteşem yüzük çalındı. Süleyman sahip olduğu her şeyi kaybetti ve mührün yok olduğunda geçen o acı günlerde kendisindeki asıl mührü, Mührü Süleyman'ı buldu. Hazineleri dillere destan olan üç semavi dinde de ismi haşmetle birlikte anılan biridir Süleyman. Hazreti Süleyman, Kral Süleyman, Peygamber Süleyman. Ona bu özelliği veren dünyasal ve ilahi güçlere hakim bir yönetici olduğu düşüncesidir. Asıl olarak peygamber Kral Davut'un oğludur. Hem Tevrat'ta hem Kur'an-ı Kerim'de hikayeleri ve hayatıyla saltanatı anlatılır. Efsaneler şöyle der. Hazreti Süleyman, Tanrı'nın seçip güçlendirdiği bir ailenin adaletle hükmeden oğludur. İsrail soyundan güçlü bir kraldır. Temelde tanrısal bir görevi vardır. Bu görev nedeniyle daha önce ve daha sonra kimseye verilmemiş, verilmeyecek bir saltanat diler Tanrı'dan. Böylece kendisine rüzgar, cinler, akarsu gibi akan metaller, kuşlar ve insanlardan oluşan ordular tahsis edilir. Rüzgara binip günler sürecek yollara hızla varır. Kuşları görevlendirerek düşman sahasını keşfe gönderir. Cinlerin esrarengiz, görünmez ve anlaşılmaz yetileriyle devasa saraylar, kaldırılması imkansız dev sanat eserleri, binalar ve dalgıçların çıkardığı malzemelerden takılar, akla gelecek binbir güzel şey yaptırır. Dünyayı imar ederken güzelliği ve adaleti de inşa eder. Süleyman efsanesini doruğa çıkartan yüzüktür. Her ne kadar dini kaynaklar bunu bu şekilde aktarmasa da gizem perdesi altında Tanrı'nın kendisine bir yüzük hediye ettiği söylenir.
Bu öyle bir yüzüktür ki sayılı kişi ve meleklerin bildiği Tanrı'nın gizli ismini, ismi azam duasını saklar. Tanrı'nın bilinmeyen adı yaratma ve hükmetme özelliklerini içerir. Elbette bu tür bir efsane güç düşkünü insanların başını döndürmeye yeter de artar bile. Kimi bilgilere göre Hz. Adem'in taşıdığı bir yüzüktür ve cennetten çıkarılırken onu arşta bırakmıştır. Cebrail aleyhisselam daha sonra bu yüzüğü Tanrı'nın isteğiyle Hz. Süleyman'a getirmiştir. Terimi aslen Mühr-i Süleymani'dir. Ancak Türkçedeki ses uyumuna göre dile geçerken değişmiştir. Diğer bir deyişle de Hateymi Süleyman'dır. İngilizce Star of David isimleriyle anılır. Çünkü Batı dünyasında bildiğimiz çift üçgenin kesişimi olan Mührü Süleyman aslında beş kollu bir yıldızdır. Altı kollu yıldız babası olan Davut Peygamber'in kullandığı semboldür. Hz. Süleyman Aleyhisselam'ın mührü bir yüzüktü ki dört köşeli bir taşı vardı. Bu yüzüğü Cebrail Aleyhisselam cennetten çıkartıp Allah'ın emriyle Davut Aleyhisselam'a getirdi. Bir köşesinde El mülkü lillah, mülk Allah'ındır yazıyordu. Cebrail Aleyhisselam bu yüzüğü Davut Aleyhisselam'a verip dedi ki: Ey Davut, Hak Teala'dan sana bir yüzük ve 10 soru getirdim. Allahu Teala'nın buyurduğu odur ki evlatlarını toplayıp bu 10 soruyu onlara sor. Kim doğru cevap verirse senin yerine o geçsin. Devleri, perileri, Ademoğullarını, yerleri, kuşları, canavarları, dünyadaki ne varsa hepsini buyruğuna baş eğdirsin, itaatli kılsın ve bütün dünyaya padişah olsun. Hz. Davut Aleyhisselam ekabirlerden, yüce insanlardan oluşan bir meclis kurup evlatlarını çağırdı ve bu meclis huzurunda tek tek hepsine bu 10 soruyu sordu. Hiçbiri cevap veremedi. En son Hz. Süleyman Aleyhisselam ayağa kalktı. Eğer izin verirseniz bu sorulara ben cevap vereyim dedi. Davut Aleyhisselam'ın gönlü hoş oldu ve ya Süleyman söyle bana dedi. 1. Dünyanın en kem, kötü şeyi nedir ki ondan daha kötüsü yoktur? 2. En güzel, en üstün şey nedir ki ondan daha güzeli, daha üstünü yoktur? 3. Dünyada en acı şey nedir? 4. Dünyada en tatlı şey nedir? 5. O nedir ki ondan daha çirkini yoktur? 6. Nedir o ki ondan daha kabası yoktur? 7. Yine o şey nedir ki ondan daha yakını olmasın? 8. Nedir o şey ki ondan daha ırağı yoktur? 9. Yine nedir o şey ki ondan daha gussalı, daha kaygı verici şey olmasın? 10. Nedir o şey ki ondan daha sevinçli şey yoktur? Süleyman Aleyhisselam dedi ki, ey baba, bu sorduğun sorular çok kolay şeylerdir. 1. Dünyada en kötü şey insanoğlunun nefsidir ki ondan daha kötüsü yoktur. 2. Ondan daha güzel, daha üstün olmayan şey akıldır.
3. En acı şey yoksulluktur. 4. Çok tatlı olan şey varlıklı zengin olmaktır. 5. İnsanoğluna sövmekten, küfürden daha çirkin şey yoktur. 6. Kaba, katı yürekli kadından daha kabası yoktur. 7. İnsanoğluna ahiretten yakın şey yoktur ve bütün kişiler ona gitmektedir. 8. Sonra dünyadan ırak başka bir şey yoktur ki insanoğullarından ıraklaşmaktadır. 9. Gayet gussalı, kaygılı şey ruhun bedenden ayrılmasıdır. 10. Gayet şad, sevinçli olan şey yine ruhtur ki insanoğlunda bulununca bu sevinci duyar diye cevap verdi. Yalnız her soruya cevap vermeden önce gülümsedi. Sonra cevap verdi. O zaman Davut Aleyhisselam oğlu Süleyman Aleyhisselam'a gerçek söyledi. Öyledir. Ama bu yüce insanların huzurunda neden her soruya adaba aykırı olarak gülerek cevap verdi? Süleyman Aleyhisselam bu soruların cevabını ben de bilmiyordum. Ama siz her soruyu sordukça cevabı bir karınca bana söylüyordu. Ben de size cevap veriyordum buyurdu. O zaman Davut Aleyhisselam dedi ki, amaç Allah'a ulaşmak olduktan sonra vasıta isterse bir karınca olsun önemli değil. Kelime manasıyla Süleyman'ın mührü anlamına gelen mührün şekli kesin olarak bilinmemektedir. Belli bir tarihten sonra kabul edilmiş olan ve şimdi İsrail bayrağında yer alan sembol, İslam dünyasında da yüzlerce yıl kutsal olarak kabul edilmiş, cami, medrese ve geçitlerde, mezarlıklarda, yüzüklerde, padişahların gömleklerinde tılsım olarak yerini almıştır. Daha sonraları ise farklılık yaratmak için sembol bazen 90 derece çevrilerek kullanılmıştır. Batı dünyası bazen büyü kitaplarında, bazen noterlik işareti olarak basım evi markası sonraları birçok akımın sembolü olmuştur. Hz. Süleyman'ın yüzükle olan ilgisi onun bir imtihandan geçişi şeklinde ele alınır. Yokluğunda bir cariyesine emanet ettiği yüzük mührü bir cin onun görünümünü alarak ele geçirir. Yokluğunda pek çok fitne fesat hazırlar. Örneğin tahtına büyü kitapları koyar ve iftira atar. Oysa Hz. Süleyman yüzüğün yokluğunda kendisine dönecek ve gücünün kaynağı olan asıl çekirdeğini, özünü bulacaktır. Kur'an bu konuyu atfen şöyle der. Süleyman'ın mülk ve saltanatı konusunda onlar şeytanların okuyup durduklarına uydular. Halbuki Süleyman küfre sapmamıştı. Ancak şeytanlar küfre sapmıştı. İnsanlara büyüyü öğretiyorlardı. Ayrıca Neml suresinde Süleyman peygamberin gelişini duyan karınca beyinin kendi halkına seslenişi, efsanevi Seba Melikesi tahtına göz açıp kapayana dek ışınlanışı ve olağanüstü pek çok şey anlatılır. Karınca Vadisi'ne geldiklerinde bir karınca şöyle seslendi. Ey karıncalar! Yuvanıza girin ki Süleyman ve orduları farkında olmayarak sizleri ezmesinler. Kendinde kitaptan bir ilim olan kişi de şöyle dedi. Ben onu sana gözünü açıp yumuncaya kadar getiririm.
Derken Süleyman tahtı yanına kurulmuş görünce şöyle konuştu. Rabbimin lütfundandır bu. Şükür mü edeceğim, nankörlük mü edeceğim diye beni denemek istiyor. Esasında şükreden kendi lehine şükretmiş olur. Kim de nankörlük ederse bilsin ki Rabbim ganidir, cömerttir. Onlar Süleyman için mihraplardan, kalelerden, heykellerden, havuzlar gibi çanaklardan, yerinden kaldırılamaz kazanlardan ne dilerse yaparlardı. Ey Davud ailesi! Şükür olarak iş yapın. Kullarım içinden şükredenler o kadar az ki. Sonunda Süleyman için ölüm hükmünü verdiğimizde onun ölümünün değneğini yiyen ağaç kurtçuğundan başkası onlara göstermedi. Süleyman yere yığılınca açıkça anlaşıldı ki eğer cinler gaybı bilmiş olsalardı o alçaltıcı azap içinde bekleyip durmazlardı. Süleyman'ın tapınağının daha sonra Haçlı seferleri sırasında Kudüs'te arandığı, tapınak şövalyelerinin yerini bulduğu ve bazı kutsal emanetlerle Avrupa'ya döndükleri iddia edilmiştir. Kimileri kutsal kadehi, kimileri felsefe taşını, kimileri ise Mührü Süleyman'ı bulduklarını düşünmüşlerdir. Tapınak Kral Süleyman'dan sonra yağmalanacaktır. Ancak o zamana kadar Hz. Musa'dan beri nesilden nesile saklanan Hz. Musa'nın emaneti olan ahit sandığını muhafaza edecektir. Günümüzde kabul gören sembol göğün ve yerin birleşimini gösterir. İki üçgenin biri göğe, biri yere dönüktür. Sembol bir yönüyle insan varlığının maddi bedenini ve ruhunu, bundan oluşan bütünü, bir yandansa dişil ve eril prensipleri, maddi ve manevi değerlerin bütünlüğünü gösterir. Doğunun yin ve yangına benzer bir semboldür. Dünyaya giriş ve çıkış noktalarını temsil eder. Kimi farklı bakışlar ise şekilde iki piramit görür. Özellikle Selçuklu dönemi paralarında ve eserlerinde sıkça kullanılan sembol artık günümüzün gerilimli zaman ve dünyasında İslam ve Hristiyan toplumlarınca terk edilmiş, hatta anlamı bilinmediğinden birçok tarihi eserde de tahrip edilmiştir. Süleyman Aleyhisselam'ın peygamberlerin en zenginlerinden ve kendisine krallık verilen bütün cinni ve hayvanları yönetip onlarla konuşabilen bir peygamberdi. Süleyman Aleyhisselam'ın parmağındaki yüzük bütün cinleri toplayabilme ve egemenliği altına alabilme özelliğine sahipti. Fakat Hz. Süleyman'ın vefat ettikten sonra yüzüğü kayboldu. Çünkü bu yüzüğe kim sahipse bütün cin ve hayvanları yönetebilecekti. Bu yüzük Allah tarafından arşa kaldırılmış ve orada bir kale içinde korunuyordu. Fakat cinnilerden bir tanesi yüzüğü kalenin içinde gördü ve almak istedi. Tam kalenin içine girecekken yüzüğü koruyan başı ve dişleri kızgın demirden, gözleri kırmızı yakuttan, vücudu cehennem ateşinden yaratılmış, büyüklüğünü sadece Allah'ın bildiği bir ejderha gördü ve hemen endişeye kapılarak yeryüzüne indi. Yeryüzünden 3 parça çamur aldı ve bunları okuyup başka bir cinni arkadaşına verdi.
İki cinni arşa çıkarken yüzüğü almak isteyen cinni diğerine ben içerideyken bana bir şey olduğu zaman bu çamuru benim üzerime at dedi. İkisi kalenin önüne geldiler ve yüzüğü almak isteyen cinni içeriye girdi. Ejderha ona hemen orayı terk etmesini, buranın Allah tarafından korunduğunu ve hiçbir zaman o yüzüğü alamayacağını söyledi. Cinni yüzüğün üzerine doğru harekete geçince ejderha ağzını açarak ona cehennem ateşi püskürttü ve cinni kül oldu. Diğer arkadaşı külleri toplayıp üzerine çamuru koydu. Cinni hiçbir şey olmamış gibi tekrar ayağa kalktı ve içeriye girdi. Bu sefer ejderha cehennem demirinden olan tırnaklarıyla cinniyi paramparça yaptı. Arkadaşı parçaları topladı ve üzerine diğer çamuru koydu. Cinni tekrar hiçbir şey olmamış gibi ayağa kalktı ve içeriye girdi. Bunun üzerine ejderha onu öldüremeyeceğini zannetti ve Allah'a sığındı. Allah ejderhaya ona kuyruğuyla vurması ve artık arkadaşının ona yardım edemeyeceğini nida etti. Bunun üzerine ejderha cinniye kuyruğuyla vurdu ve cinni bir anda yok oldu. Diğer cinni Allah'ın azametinden korkup yeryüzüne indi ve Allah'a sığındı. Fakat diğer cinninin ne olduğunu hiçbiri öğrenemedi. Çünkü Allah'ın gücü her şeye yeter. Bir videomuzun daha sonuna gelirken araştırmalarımızın gelişerek devam edebilmesi için videoyu Facebook, Twitter gibi platformlarda paylaşmayı, yeni videolardan haberdar olabilmek için Kült TV'ye abone olarak Araştıran İnsanlar topluluğuna katılmayı unutmayın. Gelecek videoda görüşünceye kadar hoşça kalın araştıran insanlar.